Hayatınız akıp giderken ceplerinizin zaman zaman boş olduğu anlar hissediyor musunuz? Peki hiç düşündünüz mü? Belki de bu anlar finansal potansiyelinizi keşfetmek ve cebinizi bir para mıknatısına dönüştürmek için birer fırsat olabilir mi? Bugün sizlere cüzdanınızdaki boşluk yerine bereketi ve bolluğu çekmek için kullanabileceğiniz güçlü stratejileri anlatacağım. Bu videoyu izlerken paranın enerjisini çekmek ve finansal başarıya doğru bir adım atmak için neler yapabileceğinizi keşfedeceksiniz. Hazır olun, çünkü cebinizi dolduracak bu yolculuk sizi bekliyor. Bir anlığına şunu düşünün. Cebiniz bir para mıknatısı ve hangi yana dönerseniz parayı kendinize çekiyorsunuz. Hayali çok güzel ama ne yazık ki bu kendi kendine gerçekleşecek bir şey değil. Öncelikle doğru enerjiyi vermek ve onun için uyumlanmalısınız. Bugün sizlere paranın daha önce hiç olmadığı kadar güçlü bir şekilde size doğru akmasını sağlayacak beş nesne paylaşacağım. İnsanların yüzde doksan dokuzu finansal bir döngünün içinde sıkışıp kalmış durumda. Siz de paranın ellerinizin arasından kayıp gitmesine kayıtsız kalarak bu istatistiğin bir parçası mı olacaksınız? Yoksa kontrolü ele almak için harekete mi geçeceksiniz? Bence endişelenmek yerine harekete geçmelisiniz. Çünkü endişelenmek sadece kıtlığı çeker ve bu düşünceleri artık geride bırakmalısınız. Şimdi artık eylem ve çözüm zamanıdır. İnsanlar genellikle hızlı çözümler bulmak ister. Ancak asıl mesele asla eskimeyen bu zamansız fikirlere bağlı kalmaktır. Başarı ve parayı kazanmak peşinden koşulması gereken şeyler değildir. Doğru düşünce yapısına sahip olduğunuzda kendiliğinden gerçekleşebilecek şeylerdir. Hayallerinizin peşinden koşmayı bırakın ve doğal yollardan hayallerinizi kendinize doğru çeken bir mıknatıs olun. Peki bunu nasıl başaracaksınız? Öncelikle bir şeye yeterince sahip olmadığınız fikrinden kurtularak başlamalısınız. Her zaman para veya borçlar için endişeleniyorsunuz. Bu duygu yayılarak işleri sizin açınızdan daha da kötüleştiriyor. Bu nedenle kendinizde konuşma şeklinizi değiştirin. İşlerin ne kadar kötüye gittiğinden şikayet etmek yerine olan iyi şeyler hakkında düşünmeye odaklanın. Bu kendi zihninizde yapabileceğiniz en büyük değişikliktir. Önümüzdeki birkaç dakika içinde düşünce şeklinizi gerçekten değiştirebilecek beş önemli şeyden bahsedeceğim. Ama önce düşünmeniz gereken basit bir soru veriyorum. Hayatınızda çok paranız olması için sahip olmanız gereken en önemli şeyin ne olduğunu düşünüyorsunuz? Bu soru için birkaç dakikanızı ayırın ve cevapları yorumlarda bizimle paylaşın. Başkalarının ne düşündüğüne bakmadan gerçek düşüncelerinizi özgürce paylaşın. Gerçekçi olun, sadece şunu düşünün. Sizce hayallerinizi gerçekleştirmek için gerçekten önemli olan şey nedir?
Şimdi sizlere para ve enerji hakkındaki hislerinizi değiştirebilecek büyük bir servet kazandırma potansiyeline sahip beş mistik anahtardan bahsedeceğim. İlk nesnemiz pirit taşıdır. Altın renginde bir mineral olması nedeniyle imitasyon takılarda oldukça sık kullanılan bu taş çok ama çok büyük bir enerjik değere sahiptir. Pirit taşı neredeyse uhrevi bir mıknatıs gibi davranarak refaha odaklanan niyetleri güçlendirir. Üzerinde taşıyan kişilere zenginliği çeker ve başkalarının kötü gözlerinden ve kıskançlıklarından korur. Pirit taşı nazara ve finansal durumunuza karşı kem gözlerle bakan kişilere karşı sizi koruyan bir kalkan görevi görür. Şimdi sizlere zenginlik tezahürü için bu mineralin nasıl kullanılacağından bahsedeceğim. Pürüzsüz bir pirit taşını alarak cebinize, cüzdanınıza veya faturalarınızın yakınına koyabilirsiniz. Cebinizde tutmak istiyorsanız bu parçanın çok küçük olması ideal olacaktır. Herhangi bir ödeme yapmadan önce bu taşı cebinizden çıkarın ve avucunuzda sıkıca tutun. Muazzam derecede bolluğun size doğru kolayca aktığını imgeleyin ve artık hayatınızın her alanına aktığını onaylayın. Bu kısa pirit görselleştirmesini günde üç kez yapın. Özellikle de uyandığınız ilk saatler ve yatmadan hemen önceki zamanlar çok önemlidir. Para konusundaki zihniyetinizin değişime uğramasına ve yeniden programlanmasına izin verin. Görselleştirmenin öneminden daha önce bahsetmiştik. Örneğin dokuz haneli rakamların hesabınıza geldiğini canlı olarak görselleştirin. Finansal bolluğunuzu artırmak ve bunu büyütmek için piritlerinizi daima yakınınızda tutun. Maddi olarak paraya sıkışmış ya da para kanallarının tıkanmış olduğunu hissettiğinizde bolluk barajı patlayana kadar piritlerinizi yanınıza alın. Kısacası zenginliği çekmek ve var olan zenginliği korumak için bu doğal taşı sık sık kullanın. Bu mistik taş ekonomik bir güce sahiptir. İkinci objemiz fillerdir. Fillerin dünya üzerindeki birçok kültür için güç ve bilgelik sembolü olarak kullanıldığı bilinmektedir. Fil imgesinin kullanılmasının sahibine büyük bir zenginlik getirdiği söylenir. Özellikle de paranın tezahür ettirilmesi için Asya'dan gelen Feng Shui ilkeleri bu konuda çok fazla detay veriyor. Hortumu yukarı kalkmış bir fil objesi edinmelisiniz. Filin kalkık hortumu, Çi'nin pozitif enerjisini göklerden gelen enerjiyle birleştirerek solumayı ve etrafındakilere daha pozitif enerji ve bereket üflemesini temsil eder. Hortumu yukarıda olan bir fil fotoğrafını cüzdanınızda taşıyabilirsiniz. Bu küçük bir kağıt parçası da olabilir. Boyutu önemli değildir. Kendi çizdiğiniz bir resim bile olabilir. Ayrıca bu fil heykellerini evinizin veya ofisinizin ön kapısına belirgin bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Girişe yerleştirme sebebimiz, Qigong öğretisinde giriş bölgeleri enerji giriş kapıları olarak kabul edilmesidir. Yani pozitif ve negatif enerjinin çevrenize girdiği yerdir.
Evinizin ya da ofisinizin kapısından içeri girerken iyi şansı da beraberinde getirmek istersiniz. Hortumu yukarı bakan bir fil, evinizdeki ve iş yerinizdeki refah atmosferini zamanla değiştirecektir. Kulağa garip gelebilir ama gerçekten de sihirli bir şekilde daha fazla para çekmeye başlayacaksınız. Listemizin ilk sırasında yer alan pirit kristali ile birleştiğinde iki kat daha hızlı bir tezahür gücüne sahip olur. Her ikisini de yakınınızda bulundurun ve paranın ne kadar çabuk ortaya çıktığına şahit olun. Listemizin üçüncü sırasında tarçın yer alır. Tarçın çok uzun zamandır tatlı aroması ve muhteşem kokusuyla bilinir ama tüm bunların yanında niyetlerinizi gerçeğe dönüştürme kabiliyeti de vardır. Yemeklerde kullandığımız bu yaygın baharat aslında doğru kullanıldığında para ve refahın tezahür ettirilmesine de yardımcı olur. İyi de tarçınla nasıl tezahürü arttıracağız dediğinizi duyar gibiyiz. İşte cevap. üç adet tarçın çubuğu alın ve her birinin üzerine tezahür ettirmek istediğiniz rakamları yazın. Örneğin bir milyon T L, on milyon T L ya da yirmi milyon T L. Size heyecan verecek fakat inandırıcı gelen rakamlar olsun. Üzerinde rakamların yazılı olduğu bu üç tarçın kabuğunu alın, çantanıza, arabanıza ya da mali kayıtlarınızı tuttuğunuz bir yere koyun. Çantayı her açtığınızda ve onları her gördüğünüzde içten ve heyecan dolu bir niyetle onlara dokunun ve şunu söyleyin. Şu anda bereketli kaynaklardan yüksek miktarlarda para bana doğru akıyor ve bunun için minnettarım. Ardından bu duygu sizi sarana kadar tekrarlayın. Tekrar ediyorum, burada olumlama zorunlu bir süreç değildir. Bu ritüel paranızı taşıyan bir aracıdır. Birkaç ay sonra kokularını kaybettiklerinde bu çubukları yenilemeyi unutmayın. Tarçının sürekli olarak yeni refahınızı beslemesine izin verin. Zaman içinde mistik yollarla arzunuzu gerçekten fiziksel paralara dönüştürecektir. Dördüncü mistik öğemiz ametist taşıdır. Doğal taşlar grubundan olan ametist taşı mor bir renge sahiptir. Güçlü kristalimsi görünümü, koruyucu ve dönüştürücü niteliklere sahiptir. Büyük bir zenginliği tezahür ettirmek için ihtiyacınız olan şey tam olarak bu doğal taştır. Ametist taşı enerjinizi uyumlamaya ve dönüştürmeye yardımcı olur. Hayatınıza giren olumsuz şeyler bu doğal taş sayesinde sizden geçip gidecek, yerini hayatın her alanında daha fazla bolluk, zenginlik ve refah bırakacaktır. Geldik listemizin son sırasına. Listemizin son sırasında Feng Shui felsefesinde önemli bir yer tutan Çin'in servet paraları yer alır. Bu paralar ortasında kare ikonu bulunan madeni paralardır. Şansı çekme konusunda hemen hemen tüm öğretilerde yeri olan bu paraları nasıl kullanacağımıza bir göz atalım.
Genel itibariyle üç servet parasını kırmızı bir kurdeleye bağlayarak kullanılması çok yaygındır. Çantanıza, cüzdanınıza, para kasalarına veya iş yerinizdeki çekmecelerinize bağlayabilirsiniz. Kırmızı renk hareketi ve şansı temsil ederken üç madeni para hızlı bir şekilde arzularınızı tezahür ettirmeyi sağlar. Cüzdanınızı her açtığınızda ve bu özel paraları gördüğünüzde yüksek sesle evrensel yasalar ve ilahi kozmik düzene göre zenginliğin uyumu sayesinde bolluk tüm gerçekliğimden taşıyor diye okurken onları tutun. Elleriniz karıncalanmaya başlayana kadar bu olumlamayı tekrarlayın. Bu tekrar kutsal paraları her zaman yakınınızda tutmakla birleştiğinde Feng Shui geleneğinin uğurlu tılsımı aracılığıyla kişinin gerçekliğinde yeni bolluk dalgaları yansıtır. Kurdeleler solduğunda veya yıprandığında onları değiştirmeyi unutmayın. Umarız bu ezoterik teknikler dünyanızdaki kıtlığı dönüştürmek için sizlerde sezgisel fikirler uyandırmıştır. Bu tekniklerden size en uygun olanları alın ve onları uygulamaya başlayın. Bu yöntemler herkes için aynı sonuçları doğurmayabilir. Ayrıca tezahür için bu fikirle uyumlanmanız da gereklidir. Önemli olan ruhunuzu heyecanlandıran refah ritüellerini bulmak ve ardından tekrarlanan ruhani uygulamalarla derin bilinçaltı kalıplarınızı değiştirmeye kendinizi tamamen adamaktır. Bu uygulamalar süresince tutarlı olmak, herhangi bir kristal, madeni para veya mistik objeden daha değerlidir. İçsel pusulanızla çatışan dışsal dogmaları zorlamayın. Bu sadece sizin otantik ve bereketli doğanızı geçici olarak gizler. Egemen ruhunuz hangi kristallerin, görselleştirmelerin ve efsunların hala çalışmakta olan sınırlayıcı programları yeniden yazabileceğini en iyi şekilde bilir. Bu yüzden ilham geldikçe bu teklifler arasından seçim yapın, sezgilerinizle harmanlayın ve yolculuğunuza özgü kendi refah büyünüzü yaratın. Doğru kombinasyon finansal özgürlüğün kilidini açar. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve aynı zamanda kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız.